Herkese merhabalar. Tarih derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Orta Çağ Avrupa tarihi üzerine konuşacağız. Orta Çağ denilen dönem üç yüz doksan beş yılında Roma İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla başlayan bir süreci kapsamaktadır. Rönesans ve coğrafi keşiflerle birlikte kademeli olarak sona ermiştir Orta Çağ. İslam dünyasında bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi, Avrupa'da ise bin dört yüz doksan iki yılında Kolomb'un fark etmeden Amerika'yı keşfetmesi Orta Çağ'ın sonu olarak görülmektedir. Roma İmparatorluğu'nda üç yüz on üç yılında Milano Fermanı'yla birlikte Hristiyanlık serbest hale getirilmiş, üç yüz seksen bir yılında ise bu din imparatorluğun resmi dini olmuştur. üç yüz yirmi beş yılındaki İznik Konsülü ile Hristiyanlık arasındaki ilk mezhep ayrılıkları ortaya çıkmış, dört yüz elli bir yılındaki Kadıköy Konsülü ile birlikte İstanbul Kilisesi Roma'dan ayrılmıştır. Atilla önderliğinde başlayan Hun istilalarının dışında Got, Vandal, Lombard, Sakson gibi kavimlerin de istilasına uğrayan Roma İmparatorluğu dört yüz on yılında Alarik komutasındaki Vizigotların Roma şehrini istilasına engel olamamıştır. dört yüz yetmiş altı yılında ise Batı Roma İmparatorluğu ortadan kalkmış, Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans bu Roma'nın mirasçısı konumuna gelmiştir. dört yüz seksen bir yılında Clovis önderliğinde Avrupa'da Roma sonrası ilk siyasi yapılanma olacak Merovenj Hanedanlığı kurulur. yedi yüz elli iki yılına kadar hakimiyetini sürdüren bu devlet Franklar tarafından kurulmuştur ve Hristiyanlığı benimseyen bir devlet olarak karşımıza çıkmaktadır. yedi yüz altmış sekiz yılına gelindiğinde ise bugünkü Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, İsviçre, İtalya'nın kuzeyi gibi toprakları kapsayan ve Şarlman önderliğinde kurulan Karolenj İmparatorluğu kurulur. Karolenj Hanedanlığı aynı zamanda dokuz yüz altmış iki ve bin sekiz yüz altı yılları arasında Avrupa'da hüküm sürecek Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun da temelini atmıştır. Şarlman önderliğinde özellikle sanata ve eğitime fazlasıyla önem verilmiş, Hristiyanlığın da itici gücüyle birlikte Avrupa'da entelektüel gelişmeler yaşanmaya başlamıştır. Öyle ki bazı tarihçiler bu dönemi Karolenj Rönesansı olarak adlandırmıştır. Karolenjler aynı zamanda Orta Çağ'a hakim olacak feodal sistemdeki toprak soylularının da ortaya çıkmasına vesile olmuştur. sekiz yüz kırk üç yılındaki Verdun Antlaşması'yla birlikte Karolenj İmparatorluğu da parçalanır. Günümüzdeki Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda gibi Avrupa devletlerinin de temeli nihayetinde atılmış olur. dokuz yüz altmış iki yılında ise Cermen kökenli birinci Otto tarafından kurulacak olan Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu biraz önce söylediğimiz gibi bin sekiz yüz altı yılına kadar Avrupa'nın en güçlü monarşisi olarak ayakta kalacaktır. bin altmış altı yılına gelindiğinde İngiltere'de de önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Hastings Muharebesi ile birlikte Piç ya da Fatih olarak da bilinen birinci William Britanya topraklarını istila eder. bin iki yüz on beş yılına gelindiğinde ise Yurtsuz John derebeyler karşısında Magna Carta'yı imzalamak zorunda kalmıştır. Magna Carta tarihte ilk kez bir yönetenin, bir kralın yetkilerinin kısıtlandığı bir anlaşma olarak aynı zamanda da modern anayasalarının temeli olarak tarihe geçmiştir. Kıta Avrupa'sında yaşanan tüm bu siyasi çalkantılar süzeren ve vassal devlet yapılanmalarını ortaya çıkarmıştır. Süzeren bir bakıma koruyan anlamına gelmektedir. Vassal ise korunan devletlerdir. Yani bu vassal devletler süzeren devletlere bağlı halde yaşamaya devam etmiştir. Toplum daha çok kont gibi, baron gibi, şövalye gibi asillerin yönettiği bir yapıdadır. Aynı zamanda toplumu oluşturan diğer unsurlar arasında da rahipler, burjuvalar ve köylüler bulunmaktadır. Derebeylerinin vasallara toprak kiraladığı bu feodal sistem içerisinde kilisenin hakim olduğu skolastik anlayış da gelişmiştir. Kilise dinden çıkarma anlamına gelen afaroz, ibadetleri yasaklama anlamına gelen enterdi ve cennetten arsa kiralandığına inanan insanların kandığı endüljansla birlikte halk üzerinde büyük bir baskı kurmuştur. bin doksan altı yılından bin doksan dokuz yılına kadar gerçekleşecek birinci Haçlı Seferleri Papa Urban tarafından başlatılmış, Keşiş Pierre L'Ermite tarafından komuta edilmiştir. Selçuklu başkenti İznik bu dönemde Haçlı eline geçmiş, aynı zamanda Fatimilerden de Kudüs alınmıştır. Haçlılar Antakya, Urfa, Yafa gibi merkezlerde de küçük krallıklar kurmuşlardır. bin yüz kırk yedi ve bin yüz kırk dokuz yılları arasında ikinci Haçlı Seferleri başlamıştır. Haçlı Seferlerinin başlamasının nedeni İmamettin Zengi önderliğinde kurulan Zengi Devleti'nin Urfa Kontluğu'na son vermesidir. Alman ve Fransız krallarının da katıldığı ikinci Haçlı Seferleriyle Papa Kudüs Krallığı vasıtasıyla Suriye'nin fethini amaçlamıştır ancak başarılı olamamıştır. bin yüz seksen dokuz ve bin yüz doksan iki yılları arasındaki üçüncü Haçlı Seferleri sırasında Selahaddin Eyyubi bin yüz seksen yedi yılında Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlılardan geri alır. Alman Kralı Frederick Barbarossa, Fransa Kralı ikinci Philip ve İngiliz Kralı Aslan Yürekli Richard'ın da katıldığı bu savaşlar Haçlıların Akka'yı almasına sebep olsa da Selçuklu hükümdarı ikinci Kılıç Arslan ile Selahaddin Eyyubi'nin ittifakı Haçlıları zor durumda bırakmıştır. bin iki yüz iki ve bin iki yüz dört yılları arasındaki dördüncü Haçlı Seferleri sanıldığı gibi Müslümanlar üzerine değil, Katolikler tarafından Ortodokslar üzerine gerçekleştirilmiştir. Papa üçüncü Innocentius ilk başta Kudüs'ün fethi görevini İtalyan komutan Bonifacio'ya verir. Venedik aracılığıyla Mısır'a bir çıkartma yapmayı düşünen Haçlılar Venedik Dükü Dandolo tarafından Konstantinopolis'e yönlendirilir. bin iki yüz üç yılında şehre giren Latinler Bizans'ı şehirden çıkarırlar ve bin iki yüz altmış bir yılına kadar sürecek olan Latin Krallığı kurulur İstanbul'da. Katoliklerin İstanbul'u ele geçirmesi üzerine Bizans İznik'e çekilmiştir ve İstanbul'u geri aldıkları bin iki yüz altmış bir tarihine kadar burada İznik Rum Devleti olarak varlıklarını sürdüreceklerdir. Dördüncü Haçlı Seferlerinden sonrasında bin iki yüz on iki yılında Papa üçüncü Innocentius Alman ve Fransız çocuklarından oluşan çocuk Haçlı Seferlerini başlatmış, ancak bu hırslı girişim o çocukların kaybolmasına neden olmuştur. Beşinci Haçlı Seferleri Eyyubiler tarafından savuşturulmuş, ancak altıncı Haçlı Seferleri sonrasında Kutsal Roma Cermen İmparatoru ikinci Frederick diplomatik yollarla Kudüs'ü ele geçirme başarısını göstermiştir. yedinci, sekizinci, dokuzuncu Haçlı Seferleri de gerçekleşse de Haçlı orduları hiçbir zaman birinci Haçlı Seferlerindeki başarısına ulaşamamıştır. Haçlı Seferlerinin en önemli nedenleri arasında Kudüs, Urfa, Antakya gibi kutsal şehirlerin ele geçirilme amacı bulunmaktadır. Aynı zamanda İslam karşıtı olan Kluni tarikatının propagandaları da Haçlı Seferlerinin başlamasındaki en önemli unsurlar arasındadır. Derebeylerinin gücünü pekiştirme amacı, Doğu'nun zenginliklerini ele geçirme çabası Haçlı Seferlerinin diğer sebeplerindendir. Haçlı Seferlerinin küçük başarılar dışında hezimetle sona ermesiyle birlikte feodalite zayıflamış, merkezi krallıklar güç kazanmıştır. Genel itibariyle başarısız olsa da Türk ilerleyişini kısmen durdurmayı başaran Haçlı Seferleriyle birlikte Avrupalılar İslamiyet'i daha yakından tanıma şansını bulmuştur. Marsilya, Cenova, Venedik gibi önemli Akdeniz ticaret şehirleri yine Haçlı Seferleri sonrasında oluşturulmuştur. Aynı zamanda Avrupa'da yaşanan ekonomik sorunlar sonrasında kralların bankerlere başvurmasıyla birlikte sektörü ortaya çıkmıştır ki bunların en başında Floransa bankerleri gelmektedir. Bankerlerin güç kazanmasıyla birlikte artık krallar ve aristokrasi yerine ticaretle uğraşan burjuvazinin güçlenmesinin yolu açılmıştır. bin üç yüz otuz yedi ve bin dört yüz elli üç yılları arasında ise İngiltere ve Fransa kendisini yüzyıl savaşları olarak bilinen savaşların içerisinde bulmuştur. bin dört yüz otuz yılında Fransız halk kahramanı olarak görülen Jeanne d'Arc İngilizler tarafından cadı suçlamasıyla yakılsa da bu savaştan Fransızlar zaferle ayrılmış ve Fransız milli monarşilerinin kurulmasının yolu açılmıştır. Bu savaşlar dahilinde gerçekleşen bin üç yüz kırk altı yılındaki Crécy Muharebesi ile birlikte dünya tarihinde açık alanda ilk kez top kullanılmıştır. bin dört yüz elli beş ve bin dört yüz seksen beş yılları arasında ise İngiltere'de bir iç savaş patlak vermiştir. York Hanedanlığı ile Lancaster Hanedanlığı Çiftegül Savaşları ile birlikte İngiltere'de büyük bir kaos ortaya çıkarmışlar. Bu kaos sonrasında Britanya topraklarında tekrar mutlak monarşiler kurulmaya başlamıştır. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.